ananı da al git diyen de bunlardı. Bevladının mülakatlarda harcanan geleceğini soran babayı azarlayanlar da bunlardı. Soma'da yüreği yanan madenciyi tekmeleyen, evsiz kaldık diyen anneyi itip kakanlar da bunlardı. Kumpas davalarında savcılığa soyunanlar da, işine gelmeyen mahkeme kararını tanımayan, işine geldiğinde en hukuksuz işi bile yere göğe sığdıramayanlar da bunlardı. Nelere şahit olduk bir hatırlayın haber yapan gazetecilerin zulme uğradığına şahit olduk. Şanlı ordumuzun subaylarının boğazlandığı hukuk kumpaslarına şahit olduk. Siyaset yapan siyasetçilerin demir parmaklıkların ardına atıldığına şahit olduk. Neler gördük neler. Demokrasiyi kendilerini onaylamak zanneden bu gözü dönmüşlük maalesef artık gemi iyice azıya iyi aldı. Şimdi çok tehlikeli bir oyun oynuyorlar. Milletimizi sokağa çıkarsanız yakarız diye tehdit ederken sokağa çıksınlar diye de tahrik ediyorlar. Artık biliyoruz. Kaos peşindeler. Buradan hatırlatıyorum. Siyaset tarihi göstermiştir ki kaosu yaratanlar o kaosun altında kalmaya mahkumdurlar. Öz milletine illet zillet diyebilecek kadar gözü kararmış bir kibri buradan uyarıyorum. Büyük Türk milletinin ferasetini unuttunuz. Bunun siyasi faturası sizin için çok ağır olacaktır. O feraset ki milleti, milletin değerlerini, devletin kurumlarını, demokrasiyi, adaleti yerle yeksan eden bu nobran iktidarı tarihin çöplüğüne gönderecek kadar güçlüdür. Sanat yaptığı için sanatçıya, haber yaptığı için gazeteciye, siyaset yaptığı için siyasetçiye reva gördükleri zulmün tek bir izahı vardır. Gidiyorlar ve bu gerçeği gördüler geleceklerini kurtarmak adına siyasallaştırdıkları yargıyı kendi ikbal ve istikballerinin kölesi haline getirenler yaptıkları işin hangi sonuçları beraberinde getireceğini de unutmasınlar. Kriterşi diye bir yönetim biçimi vardır. Yunanca krito yani hakim ve arke yani hükümet kelimelerinden türetilmiş bir yönetim biçimi. Juristokrasi yani hakimler yönetimi olarak da tanımlanırlar. Kriterklerin yönetiminde devletle de yargının ayrı olduğu yargı kurumlarının yasaların yürütülmesi ve uyuşmazlıkların çözümü yanında yasama yetkisine sahip oldukları da düşünülür. Demokrasi dışıdır ve ziyadesiyle oligarşiktir. Yetki gaspı yaptığı kabul edilir. Adı tarihte kalmıştır ama gelişmemiş demokrasilerde sıklıkla görülür. Kritarşide ülke hakimlerin yorumlarıyla şekillenen kanunlarla yönetilir. Son dönemlerdeki yargılamaları ve tutuklamaları bu egemenlik zemininde yapanlar Türkiye'nin cumhuriyet ile yönetildiğini ve herkesin kanun önünde eşit olduğunu akıldan uzak tutmasınlar. Türkiye'de bilsinler ki siyasi köle yoktur. Demokratik hak ve hürriyetlere sahip onurlu insanlar vardır. Buradan yürütmenin ve yargının harabeye dönmüş yapısı içerisinde halen nefes alan, kıyıda köşede de olsa halen görevlerine devam edenlere, yahut susarak bu karabasanın geçmesini bekleyenlere kısaca ehli namus ve ehli vatan çoğunluk Türk evlatlarına sesleniyorum. Her neredeyseniz yerinizden çıkınız. Kafalarınızı artık kaldırınız. Bugün vicdanınızın almadığı bu vicdansızlık düzenine, bugün namusunuzun müsaade etmediği bu namussuzluk düzenine, bugün aklınızın kabul etmediği bu akıl dışı yağma düzenine susarak veya saklanarak daha fazla direnemezsiniz. Ya çarka girip yok olacaksınız ya da o çarka çomak sokacaksınız. Bilin ki sizler yedi düvelin çarkına çomak sokan kahramanların evlatlarısınız. Cüzdanınızda taşıdığınız kartların üzerinde yazan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ibaresi kendi milletine meydan okuyanların değil, dünyaya meydan okuyanların kurduğu devletin adıdır. Kanunsuz eminleri kabul etmeyin, reddedin. Buradan size sesleniyorum. Sonuna kadar arkanızda olacağım. Hukukla bağdaşmayan kararları artık vermeyin. Kendi kardeşlerinizin kanına girmeyin. Kul hakkı yiyenlerin hanı yağma sofrasındaki kırıntılara tamah etmeyin. Şeref ve namusunuzu kirletmeyin. Hukukla, adaletle bağdaşmayan bu düzenin sopası olmayı, aracısı olmayı, eli olmayı, hınk değicisi olmayı reddedin. Kısaca mesleğinizin namusuna sahip çıkıp sizi yetiştiren bu büyük millete ve cumhuriyete olan borcunuzu ödeyin. Herkese buradan sesleniyorum. Kanunsuz emirleri uygulayanlar bilsinler ki bir gün bunun hesabını bu büyük millete vereceklerdir. Buradan tekrardan söylüyorum. Kanunsuz emirlere uymayın. Hukuku çiğnemeyin. Vatandaşın adalet duygusunu yaralamayın. <laughs> Aziz milletim, kıymetli dava ve yol arkadaşlarım. Bugüne kadar ölenlerimiz öldükleriyle kaldılar. Geride kalanlar kaybettikleriyle kaldılar. Millet kendini sessiz, yalnız ve çaresiz hissesin diye her seferinde daha da şiddetlenen darbelerini milletin üzerinden hiç sakınmadılar. Bugüne kadar bu vatan toprağında nerede ulu bir ağaç gördüler onu kestiler, nerede bir sakin göl buldular onu kuruttular, nerede orman buldular onu yaktılar. Bir avuç çayır bırakmadılar. Türkiye'yi betona gömdüler. İşlerine gelmeyen her fikre terör dediler. Haksızlığa ses çıkartan kim varsa susturdular. Zulme uğrayan her kim varsa bir tekme daha vurdular. Buradan 12 sene önce o parka göz diktikleri zaman karşılarında milyonlar işte bu sebeple dikildi. Halen karınlarına giren ağrının sebebi orada hep milletin bir arada olmasıydı. Konuşabilmesiydi, haykırabilmesiydi. Dindarı, seküleri, sağcısı, solcusu, işçisi, genci, yaşlısı, herkes cumhuriyet için oradaydı. Bunların talanlarına, yalanlarına, utanmazlıklarına hep birlikte hayır demek için oradaydı. Bu yüzden onu ve orayı hiç unutmadılar. Ne zaman yeni bir telaş içerisine girseler, ne zaman çaldıkları minare kılıfa sığmasa, ne zaman şapkalarından çıkartacakları barış güvercini terörist başı olsa akıllarına müflis tüccarın ilk yapacağı şey geliyor. Yani eski defterleri açıyorlar. En büyük korkuları konuşan ve tepki veren millet olduğu için bunun bir tezahürü olan Gezi'yi hiç unutmayanlar, peşini bırakmayanlar Sinan Ateş'in kanını yerde bıraktılar. Azmettiricilerini takipsizlikle ödüllendirdiler. Sıla bebeğimizi, narin kızımızı mezara koydular. Katledilen yüzlerce kadının katillerini sokaklara bıraktılar. 53 binden fazla insanımız, insanımız öldü depremde. Geride kalanlar kimsesizlikleriyle kaldılar. Cumhurbaşkanı diyebildiği kişiye halen evsizim diyerek çaresizlikle yakaran vatandaşı suçlu ilan edenlerse iktidarda kaldılar. Yüz binlerce dönüm orman, milyonlarca ağacımız yanıp gitti, kimse üzerine alınmadı. O yanan arazilere çökenler ceplerini doldurduklarıyla kaldılar. Enflasyonu kısa kısa yüzde 44 açıklayıp memura, işçiye, emekliye yüzde 15 enflasyon farkını zar zor sadaka diye verenler utanmadan iktidarda kaldılar. Utanmazlıktan aldıkları cüretle çifte vergiler aldılar, durmadılar. Şimdi de bin liralık elektrik faturasını iki bin liraya yuvarlayıp üstüne kamu hizmetine kuver yazdılar. Sadece öldü, solcu öldü, sustuk. Zengin öldü, fakir öldü, sustuk. Alevi öldü, Sünni öldü, sustuk. Türkmen öldü, Kürt öldü, sustuk. Seküleri öldü, dindarı öldü, sustuk. İşte tam da bu suskunluktan güç aldılar. Ev aldım çöktüler. İş kurdum batırdılar. Çocuk okuttun, mülakatta elediler. Her umudu kararttılar. Her sevinci soldurdular. Her sesi susturdular. Ama susturamadıkları ve susmayacak ses işte bugün buradadır. İstibdadın zinciri kırılıp, Hürriyet bu vatana hakim oluncaya kadar işte bu kürsüdedir. Bu sessizliği bozacak, bu suskunluğu aşacak işte bu salondadır. <laughs> İyi Parti milletin avazı bir yer bulsun diye kendini feda edenlerin partisidir. Son ocağın sönmeyen ateşi aziz vatanın da son kalesidir. Bugün Ekrem İmamoğlu'na iddianame, Hüseyin Başar denetimli serbestlik, Ümit Özdağ'ı tutuklama kararı yazan, Müsavat olduğuna yazılmış tehdit mektuplarını okuyan bu düzen, bu dün Ergenekon'da şerefli Türk subaylarına, ihtilallerde bu ülkenin aydınlarına, genç umutlarına yaptığı gibi eğer bu devrana dur demezsek yarınlarda hepimizi ihanet senaryolarına kurban edecektir. Bu yüzden mesele şahıslar meselesi değil, Türk milletinin şahsiyeti meselesidir inşa edip kutsadıkları bu düzende kimin ne olduğunun önemi yoktur. Bu rejimin meşruiyeti tartışılmalıdır aslan. Darbe yönetimlerine rahmet okutacak, sıkı yönetim uygulamalarını aratacak, örtülü bir istibdat yönetimiyle karşı karşıyayız. Bu gayri meşruluğa da en zavallıca ve alçakça yöntemlerle her gün nazi propagandalarına taş çıkartırcasına bizlere yerli ve milli diye sunabildikleri bir kılıf uyduruyorlar. Stalin'in talimatnamelerine taş çıkartan bu uygulamalar her gün başka bir kararla bir yerlere çökmelerine vesile oluyor. Ve bunu bizlere yeni Türkiye olarak satabiliyorlar. Bugün terörist başı ile açık ittifak kuracak kadar hat bilmezlikleri işte bundandır. Hudut namustur diyen her kim varsa Türkiye'yi Büyük ortadoğu projesine kurban etmek istemeyen her kim varsa tek devlet değil Türk devleti Tek vatan değil, Türk vatanı. Tek bayrak değil, Türk bayrağı. Tek millet değil, Türk milleti diyen her kim varsa, ez cümle bu saray istibdadına karşı çıkan kim varsa, Cumhuriyet Türkiye'si isteyen, Mustafa Kemal Atatürk'e şükran ve minnet besleyen her kim varsa hedef tahtasına koyulmasının sebebi, tehdit edilmesinin, tevkif edilmesinin sebebi de bundandır. Emekli kardeşim, memur kardeşim, alamadığın hakkın, maaşın bil ki bunların cebindedir. İşçi kardeşim, şantiyede, fabrikada, madende alın terinden ürettiklerini İsviçre'deki bankalarda istifleyen lüks teknelerde şampanya diye patlatanlar bunlardır. İşsiz kardeşim, senin mülakatlarda elenme sebebin giremedi elenme sebebiyle giremediğin işe diplomasız hem de sınavsız bunların çocukları girsin diyedir. Peki bu örgütlü kötülüğü iktidarda tutmak için daha kaçımız tutuklanacağız, kaçımız tehdit edileceğiz, kaçımız öleceğiz? Bu tefeci bezirgan düzenin kasalarını doldurmak için daha kaçımız mahpushanelere doldurulacağız? Kaçımız iftiraya uğrayacak, saldırıya uğrayacak ve tehdit edilecek? Kaçımız işsiz kalacak, kaçımız mülakatla elenecek ve işinden olacak? Bebeğini ve çocuğunu kaçımız kaybedecektir? Daha buna ne kadar susacağız değerli dava arkadaşlarım ve aziz milletim. Milletimizin bu acılarından beslenip semirmelerine, kendi talihlerini bize kader diye yutturmalarına, kendi iktidarlarını bize devlet diye satmalarına razı mı olacağız? Hayır, olmayacağız. Artık yeter, susmayacağız. Bu düzene asla teslim olmayacağız. Aziz milletim, değerli dava arkadaşlarım. Bugün yaşadığımız imtihan işte bu soruya cevap vermekten geçmektedir. O da harekete geçmek, bu mücadeleye cehd etmektir. Türkiye'nin meselelerine vurmak üzere hiç tereddüt etmeden boyumru kaldırmaktır. Bu dünyanın imtihanı zulme karşı mukavemet göstermektir. Zulme karşı omuz omuza, sırt sırta durabilmektir. İşte bunun adı cumhuriyeti muhafaza ve müdafaa etmektir. Türk evladına düşen yegane vazife budur. İyi Parti diktatoryal heveslerin panzehiridir. İyi Parti cumhuriyetimizin ve demokrasi geleneklerimizin Yılmaz bekçisidir. Buradan iddia ediyor ve hatırlatıyorum. Güneş doğunca karanlığınız, karanlığınız gidince bataklığınız, bataklığınız kuruyunca zulmünüz bitecektir. Bu yüzden İyi Parti bölen değil birleştiren olacak. Kavga eden değil barıştıran olacak. Susan değil, konuşan, konuşturan olacak. Gören bilen, duyan olacak. Uyuyan değil, harekete geçen olacak. Marjinallikten uzak duran, dar bir alana sıkışmayan, bu büyük milleti siyasetin büyük merkezinde buluşturan olacak. Çünkü iyi Parti olarak biz başkalarının bize kader diye sunduklarına sunduklarını kader diye sineye çekmeyenleriz. Biz 101 sene önce Türk milletinin ortak kaderi için Cumhuriyet kuranların evlatlarıyız. İşte bugün 101 sene sonra sonra içinde bulunduğumuz imtihanda Cumhuriyet'in harcanmasına, yok olmasına karşı koyup koyamayacağımızdır. Herkes iyi bilsin ki hem karşı koyacağız hem de baş koyacağız. Bir miras yedi gibi onun yetip gitmesine seyirci kalmayacağız. Onu hak eden, şeref ve haysiyet sahibi yurttaşlar olarak ona dört elle sarılanlar olacağız. Türk milletinin kaderi hürriyetle istiflat arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi cumhuriyetle saray arasında yapacağı seçime bağlıdır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi ömrünü bir faninin ömrüne bağlamakla binlerce yıllık hür tarihine ram olmak arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi kuralsızlığın ve kanunsuzluğun hüküm sürdüğü mafyaların, çetelerin cirit attığı şehirlerin ve sokakların içinde korkarak yaşamakla hür ve eşit olarak müreffeh ve mutlu bir Türk vatanında özgüvenle yaşamak arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi 50 bin vatan evladının katilini muhatap alanlarla bu muhataplığı ihanetin cisimleşmesi olarak görenler arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi 10 milyon yabancıyı bu topraklara doluşturan kendi vatandaşını kendi vatanında yabancı hale getirenlerle bu vatanı bu vatanı Kur'anların çocukları olduğunu bilenler arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Bugün iktidarın iktidarda kalmak için göze alabildiklerini Atatürkçü, milliyetçi, cumhuriyetçi, vatansever, vatanperver, yurtsever herkes bu dünya imtihanını insanca yaşayabilmek için, şeref ve gururunu çiğnetmemek için kısaca vatan ve namus için göze almak zorundadır. Hak ettiğimiz hayatı yaşayabilmenin cumhuriyet nizamını, demokrasiyi, hukuk devletini yeniden tesis edebilmenin yolu da bellidir dilde bir olacağız, fikirde bir olacağız, işte bir olacağız. Yani ilde, işte, fikirde birlik sağlayacağız. <laughs> dilimiz bellidir, dilimiz adalettir, fikrimiz bellidir, fikrimiz hürriyettir, işimiz bellidir, işimiz cumhuriyettir. Bu kalkışmaya, bu kalkışmaya son vereceğiz. Bu karanlığı dağıtacak, bu saltanatı mutlaka yıkacağız. Ne diyor Hz. Ali? Eğer zalim ısrarla zulme devam ediyorsa bil ki sonu yakındır. Eğer mazlum da ısrarla direniyorsa bil ki zafer yakındır. Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Cumhuriyeti yıktırmayacağız. Türk vatanını böldürmeyeceğiz. Cenab-ı Hak bizleri Muzaffer eylesin. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Hepinize saygılar sunuyorum.